Melon ve ekip okula giderse ne olur? Part bir başlasın. Emin misin anne, okula gideyim mi? Eminim oğlum. Hadi koş git. Okul seni bekler. Tamam, gidiyorum okula. Uuu selam Melon. Geldin demek. O siz de mi okuldasınız? Evet, biz de aynı okuldayız. Hadi sırrına geç. Tamam, geçiyorum. Vurmasana. Melon. Özür dilerim, tamam. Evet çocuklar, dersimiz matematik. Herkes matematik defterini çıkar. Çıkardım, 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 çıkardım. Öğretmenim ben evde unutmuşum. Melon! Tahtaya geç. Çabuk! Pe pe peki öğretmenim. Geldim. Of, üstüme çıkma bol. Şimdi tahtadaki soruyu çöz. üç artı iki kaçıdır? sekiz eder hocam. Yanlış! Geç şurada. Geç. Tamam, geçtim. Vurmasana gerizekalı. Anne. Au. Heh, iyi oldu. Of, okul hayatım neden kötü geçiyor ki? Ah. Evet çocuklar, teneffüs saati. Herkes dağılsın bakalım. Ekip iyi ki teneffüs olmuş değil mi? Evet. Melon özür dile bakayım. Şapkamı çıkarmıştın kafamdaki şeyi. Özür dilerim. Arkadaşlar beni kurtarın. Zorba var bu okulda. <gasps> Zorba geliyor, arkanıza bak. Uuu selamun aleyküm ezikler. Kes lan sesini mal. Sen kimsin lan? Oh, ne yapıyorsun? Gerizekalı. Ay, kendimi iyi hissetmiyorum ama olsun. Sen görürsün şimdi. Wow, ne yapıyorsun? Benim özel güçlerim var. Evet. Sıra sizde mallar. Şşt, Tomato bizden değilsin. Boşuna uğraşma. Sizdenim ulan. Ha, demek öyle Tomato. Sana vurarım bak. Hadi vur. Heh, ben sana vurmak istiyorum. Oo. Yardım ediyorum sana. Wow, wow. Çekil bakayım mal. Evet. Sen de git bakayım. Oyun hep dönüyor ama. Olsun. Şimdi sıra sizde. Ha, teneffüs zili çaldı. Ayaksı. Evet çocuklar. Hadi bakalım. Şimdi dersiniz var. Hadi herkes kendi kulübüne gitsin. Benim kulübüm burası öğretmenim, tamam. Ha, karate isteyen kulüp hemen buraya dalsın. Ne olur olur olur. Ben de geliyorum. Koktu. Tomato sen gelmek istemiyor musun? Yok, istemiyorum hocam. Tamam. Siz gidin hadi. Şimdi ise karate öğretmeni isteyen. Ben karateci öğretmeni olurum hocam. Tamam. Herkes alsın bakalım. İnşallah karate hocamız çok güzel bir... Merhaba, ben karate hoca. Ama sen tomatosun. Evet, hoca beni seçti. Seni bile bile seçemez öyle mal. Evet, bile bile seçemez. Benim sırtlarım ağrıyor. O yüzden erimeye başladı.
Ha, birazcık bakım yapsan iyidir. Dur sana bakım yaptırayım canım. Sağ ol canım, yapmana. Wow. Hiç gerek yoktu ama sağ ol. Şunu atalım bir. Aa, yapışmasa da her şey yapışıyor. Evet çocuklar, şimdi benim yaptığım hareketleri yapın. <laughs> Ouch. Bakın şimdi çocuklar. Bu karate bilmiyor. Oh. Evet çocuklar, siz de yapın şimdi. Size de bundan veriyorum. Melon ilk sen yap. Yapıyorum. Hocam. Allah kahretsin. Ben de yapıyorum hocam. Bakın hoca. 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 Hocam. Hocam çok eğlenceliymiş bu. Hocam çok eğlenceli. Hadi onu uzaya yollayın. Uzaya gitsin. Anne. Uuu. Uzay güzel mi hocam? Anne. Hiç uzaya gelmedim. Oy. Oy. Hocam size uzayda görüşürüz. Görüşürüz. Düt. Aa, okul saati geldi yine sınıfa dönelim. Evet çocuklar, sınav saati geldi. Olamaz, sınavlardan nefret ediyorum ben. Melon sıfır veririm bak. Şimdi sınav kağıtlarını al bakalım. Of, bu sınavlar çok zor görünüyor. Kafamdan uydurayım hemen, bakalım ne olacak. Herkesin sınav kağıtlarını aldım hoca. Tamam, şimdi okuyorum. Pacık yüz aldı. İşte bu bebeğim. George yüz aldı. İşte bu. Hmm, elma ve kaktüs yüz aldınız. İşte bu, işte bu. Melon. Yanlış olmadı lütfen lütfen. yüz aldın. Tebrikler Melon. iki artı iki bilmeden bile sınavı çözdün. Aferin sana. Oha, ben uydurmuştum kafamda. Uydurduk şimdi biz uydurduk. Tebrik ederim. Hepinize bundan veriyorum. Size bu hediye kutusunu veriyorum. Oha, çok büyük. Hocam çekilin de acımazsın. Bana hoca deme. Aa! Ne çıkacak acaba? Hadi çık. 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 Arkadaşlar videoyu durdurmamız gerek bir iki dakika. Çok büyük bir araba çıktı arkadaşlar. Hadi arabaya atlayın. Ne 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 ne. Taşıyor bizi. Ama tam anlamıyla değil. Aklıma fikir geldi. Sihirbazlık yapalım. Kaktüs ve elma birleşince bir anda bir hortum çakıp e, her şeyi gerçeğe dönüştürebiliyormuş. O zaman deneyelim arabaya. Hazır mısın kardeşim? Hazırım.
Puh. Oha, gerçek bir arabaya dönüştü vallahi. Sağ ol kaktüs. Neler oluyor? Her yer kırmızı oldu. Aa tamam. Eski haline döndü. Hadi atlayın arabaya. Çok büyük araba. Yuhu. Şoför benim. Evet George, sen şoför ol. En iyi araba sürüyorsun sen zaten. Hadi binin. Binin. Arkadaşlar bu videoyu üç yüz bin like atmayı unutmayınız. Hepinize görüşürüz. Görüşürüz. Durun bir iki dakikacık. Görüşürüz. Hocam ezdik sizi.